Yeni bir Kemal doğmuş bulunuyor. Neredeyse bir yıl önce yeni bir Kemal doğuyor diye yazmışım. Kimilerinin kazanacak aday diye ortalığı vaveylaya verdiği günlerde yazmışım hem de. Şimdi, önce neler yazdığımı anımsatayım. Bir Kemal daha doğuyor diyorum. Bu Kemal, Kemal Kılıçdaroğlu'dur. O ki, uzun süre bir kara bulut gibi muhalefetin üzerine çökmüştü. Ve ben onu acımasızca eleştirmiştim. Eleştiri başka, hakkını vermek başkadır. Kemal Kılıçdaroğlu, son birkaç aydır, uzun yıllar yapmadığı ve belki de yapamadığı gerçek muhalefet görevini hakkıyla yapmaya başlamış bulunuyor. O zaman, onu daha daha da cesaretlendirmek ve yanında yer almak zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü, Türkiye Cumhuriyeti gerçekten bir beka, yani var ya da yok oluş sürecine girmiş bulunuyor. Şimdi armudun sapı üzümün çöpüne bakmak zamanı değildir. Evet, CHP içinde beğenmediğimiz, sevmediğimiz ve hatta karşı olduğumuz kişiler bulunabilir. Hatta vardır. Ancak Kemal Kılıçdaroğlu şimdilerde üstlenmiş olduğu misyonun gereğini yapmaya devam edecek olursa, CHP içindeki, deyim yerinde ise, çürük elmaları da temizleyecektir umuyorum. O arada, diğer 5 muhalefet liderlerini de idare ettiğine tanıklık ediyorum. Nitekim, bu parti başkanlarının da benzer bir söylem, discourse, geliştirdiklerini görüyoruz. Geçerken bu söylem sözcüğünün Türkiye'de yanlış bir biçimde söylev ile karıştırıldığına dikkat çekmeden geçmemeyi anımsatmak isterim. Beşli çete ya da benzer binlerce çetecikten hesap sorulacağını söylemek, bir söylev olmanın ötesinde bir yöntemin dile getirilmesidir. Her türlü yolsuzlukun ortadan kaldırılacağı bir sistemin kurulacağının sözüdür. Her türlü haksızlıkın önüne geçilecek bir yargı sisteminin kurulacağının dile getirilmesidir. Her türlü hırsızlık sonunda çalınanın geri alınacağının ilan edilmesidir. Her türlü suçun cezasının verileceğinin garantisidir. Bütün bunlar, Türkiye'nin kurtuluşunun ilk adımları olarak değerlendirilmelidir. Dış politikadaki yanlış adımlardan dönüleceği ve kuruluş ilkelerimizden olan yurtta barış dünyada barış ilkesinin yaşama geçirilmesinin habercidir. Dosta güven düşmana korku veren bir anlayışın yeniden yaşama geçirilmesidir. Yatağa aç girmeyen çocuk sloganı, olabildiğince gelir eşitliğinin sağlanacağı demektir. Kuşkusuz kimse Kemal Kılıçdaroğlu'ndan sosyalist bir düzen beklemiyor.
Ancak, unutulmamalıdır ki, sosyalizme giden yol burjuva demokrasisinin tam anlamıyla uygulanmasından geçmektedir. Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırma sözü, büyük olasılıkla bu amaca yönelik olarak söylenmektedir. Yani önce demokrasinin ana hatlarıyla kurulması gerekmektedir. Dahası, öncelikle devleti demokrasi düşmanlarının elinden kurtarmak gerekmektedir. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan beklenen misyon işte tam da bundan başkası değildir. Becerebilecek midir? Öyle kendi köşesinden becerebilecek mi beceremeyecek mi diye papatya falına bakmak yerine, Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vermek gerekmektedir. Unutulmamalıdır ki, kurama yön veren eylemin ta kendisidir. İşte gelişigüzel kullanılan söylem, gerçekte eyleme yön veren söylev demektir. Eyleme götürmeyen söylev ise, değil söylem dinlemeye değer söz bile değildir. Ve yaklaşık bir yıla yakın bir sürenin ardından, Türkiye'nin dağa taşına size söz pankartlarının asıldığını görüyoruz. Tıpkı 50 yıl önce dağ taşa canım kara olan sloganının yazıldığı gibi. Yani Türk halkı Kemal Kılıçdaroğlu'nu artık Cumhurbaşkanı olarak benimsemiş, kanıksamış ve deyim yerinde ise sindirmiş bulunmaktadır. Halk İttifakı'nın oylarının da %42'leri çoktan aştığını söyleyebilirim. Diğer yurtsever ittifaklar ile birlikte %60'ı da aşacaktır. Yazıyı uzatmadan, Türkiye halkının %60'ı sağcıdır biçiminde dillendirilen tekerlemenin sonuna geldiğimizi de söyleyebilirim. Çünkü bu dip dalgası sağcı mağcı değil düpedüz devrimcidir. Türkiye, Cumhuriyeti'nin 100. yılında insanlık tarihine yeni bir devrimci cumhuriyet ile girmektedir. Dünya halklarına kutlu olsun. Not: uzun süredir bu mafya tarikat diktatörlüğünü, yerli ve milli ve hatta Kemalist olarak niteleyenlerin bugün mafyokrasi diye çark etmelerini ise bir ibretlik vaka olarak not etmek gerekir diye düşünüyorum. Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.